Peki şimdi e, Millet İttifakı'ndaki adaylık meselesi e, konuştuğumuz bir konu. O düğüm çözülene kadar, cevap bulana kadar da bu soru konuşmaya devam edeceğiz. Çünkü Türkiye açısından önemli bir mesele. Şimdi son olarak e, İYİ Parti lideri Meral Akşener sabah saatlerinde Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Mansur Yavaş'ı ziyaret etti. Yavaş da bu adaylık açısından ismi geçenler arasında malumunuz. Geçtiğimiz Aralık ayında da Yavaş Akşener'i ziyaret etmişti. Şimdi soru şu, bu bir ziyaret, bu ziyaret bir nezaket ziyareti miydi? Yani iade-i ziyaret derler malum. Yoksa özel bir gündemi var mıydı acaba bu adaylık meselesi dolayısıyla? Bu soruluyor. Öte yandan şimdi Meral Akşener, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın iki bin yirmi üç seçimlerinde adayları bile belli değil açıklamasını yorumladı. Ama Cumhurbaşkanı Erdoğan tam olarak ne söyledi onu ifade edelim. C H P'nin bizim karşımıza çıkartacakları adayın kim olacağı hususunda anlaşamıyorlar. C H P'nin kendi içindeki adaylık mücadelesi neredeyse saç saça baş başa kavgaya dönüşmüş durumda. Yakında zaptiyelik, adliyelik olurlarsa şaşırmayın diyor. Böyle tanımlıyor Cumhurbaşkanı Erdoğan. Ee, bir de şunu ifade ediyor. Yani daha önce böyle bir e, ifadesi yoktu Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Böyle bir çıkış yapmamıştı daha doğrusu. Sorsanız ülkenin yönetimine talipler ama daha ortada bunu yapacakları bir isim, bir program, bir vizyon yok. Güya bu zatın öncülüğünde iki bin yirmi üç seçimlerinde Cumhur İttifakı'na karşı bir ittifak kuruluyor. Ama daha bizim karşımıza çıkartacakları adayın kim olacağı hususunda anlaşamıyorlar. Ee, dediğimiz gibi bu işte adliyelik, zaptiyelik e, olacaklar e, ifadesini kullanıyor. Acaba e, <coughs> Cumhurbaşkanı Erdoğan C H P'yi vurgulayarak adaylık kavgası var diyerek e, ne ifade etmiş oluyor? Yani karşısında kimi aday olarak görmek ister? Bir de e, Yavaş'ın bu ziyaret meselesiyle ilgili e, ne dersiniz? Hakan Bey, burada sizi dinleyerek başlayalım. Buyurun.
Vallahi her şeye rağmen bir anketlere bakalım ama bir ankete değil. on beş yirmi anketin genelini söyleyeyim size.
Tamam.
Hani iktidara yakınlığıyla bilinen, ne bileyim muhalefete yakın ortalama.
Ya şöyle sorarak gidelim aslında birer birer. Akşener'le e, Yavaş bu adaylık meselesini konuşmuş olabilirler mi bu ziyarette?
E olabilir. Olabilir. Yani mantıklı. Çünkü İYİ Parti'nin sürekli tezi şu. En yüksek oyu <coughs> alacak adayla seçime gidelim diyor. Baş, diyor da başka bir şey demiyor bu konuda. Hani Meral Akşener adaylıktan bile vazgeçti. En yüksek oyu alacak kişiyle gidelim falan diye. Neyse. Şimdi pardon ben Bir şey dedim.
on beş on beş anketten bakarak.
on beş yirmi anketin ortalamasını alarak şöyle gidelim.
Anketleri söylediniz.
Şimdi anketlere baktığımız zaman genelde muhalefetin adayı kim olsun tipli anketlerden bahsediyorum. Bütün anketlerde ama bütün, yani böyle yok e, C H P ile çalışıyor, AK Parti ile çalışıyor, İYİ Parti ile çalışıyor. Böyle değil. Hepsinin ortalamasında. Rakamları farklı da olsa, biri mesela diyor ki elli üçe kırk yedi diyor, o biri otuz altıya altmış dört diyor filan. Rakamlar farklı olsa da bakın Mansur Yavaş, Ekrem İmamoğlu, ardından Meral Akşener ve sırayla şimdi yeni isimler de girdi bu arada. Tabi bu arada Millet İttifakı'nın adayı kim olsun ya da C H P'nin adayı kim olsun sorusu bu. Yoksa Muharrem İnce var, Mustafa Sarıgül var. Bunlar ayrı bir fenomen, ayrı bir olay.
Ama onlar şu an zaten ittifak içerisinde konuşulan partiler değil.
İşte ittifakta olmadıkları için dahil etmiyorum.
Evet, evet.
Yoksa onların ne yapacağı belli değil bakın. Onu da şerh düşerek bunları söyleyeyim yani.
Tamam.
Çünkü daha bir buçuk yıl var beyler. Bazen bir kelime bir yanlış e, siyasette işi bitiriyor. Yani Sayın Cem e, Boyner siyasete girdi. Hızlı bir giriş yaptı. Yüzde birleri, ikileri, üçleri falan gidiyordu. Bir cümle söyledi. Ya bir cümle, bir cümle. Bitti.
Neydi cümlesi? Hatırlamıyorum. Merak ettiğim için sordum. Yanlış anlama.
Ee, ya kendine göre görüşü olabilir ama bu ülkede tutmaz. Yani biz dedi Atatürk'ü de aşacağız, Muhammed'i de aşacağız dedi ve konu bitti. Siyasi hayatı bitti. Yani Hazreti Peygamber'i de aşacağız dedi. Atatürk'ü aşacağız. İkisini birden aynı cümlede sarf edince siz hem bir kesimi kaybediyorsunuz hem bir kesimi kaybediyorsunuz. Bütünü de kaybediyorsunuz yani. Çünkü her ikisini de birisini peygamber olarak, birisini devlet büyüğü olarak göre seven var. Anlatabildim mi? Bazen bir cümle her şeyi değiştirdiği için e, bu tür şeyler yaşanabilir. Onun için şerh koyuyorum o diğer e, şeylerle ilgili. Ne yapacakları belli değil diyorum. Şimdi gelelim Millet İttifakı'nın adayında bütün anketlerde üç ya da dört isim, Millet İttifakı için isim, Kemal Kılıçdaroğlu'nun önünde çıkıyor. Tamam mı? Net. Yani ister altmış dörde otuz altı bulsunlar, ister kırk ikiye elli sekiz bulsunlar. Önünde çıkıyor. Şimdi bunu herkes biliyor. Bilmeyen yok, bilmeyen kalmadı.
Sayın Cumhurbaşkanı'nın saç saça baş başa dediği şu.
Nedir? Evet.
Bu gerçeği Kemal Bey de Sayın Kılıçdaroğlu da bilmesine rağmen ısrarla aday benim diyor. Ve bunu aşağı yukarı da netleştirmeye başladı.
Peki yani burada Akşener'in bu Millet İttifakı içerisinde konuştuğumuz İyi Parti'nin kararının bir önemi olmayacak mı belli bir noktadan sonra yani?
Elbette olacak. Elbette olacak. Şimdi işte sıkıntı şurada.
Yani bugüne kadar hep onu da hatırlatayım.
O tanım var ya saç.
Meral Akşener daha çok İmamoğlu e, açısından konuyu değerlendiriyor gibi yorumlandı ve algılandı.
Tamam. Tamam. Zaten burada söylendi biraz önce. Şimdi bakın çok çeşitli faktörler var da.
Ama şimdi Yavaş'la görüşmesi de söz konusu ya.
Tamam.
Acaba farklılık olabilir mi diye düşünülüyor.
Olabilmi, olabilir bilmiyorum ama şunu anlatmaya çalışıyorum. Şimdi burada saç saça baş başa tanımını şu ortaya koyuyor. Göstergeler şunlar. Onun üzerine o laf çıkıyor ortaya. Ağırdır değildir ayrı konu. Ama tanım şu. Şimdi en büyük ikinci partinin lideri normalde Cumhurbaşkanından sonra, yani birinci partiden sonra en çok oy alan ikinci partinin lideri ikinci çıkmalı. Basit bir matematik yani. Daha doğrusu basit bir sosyoloji bu. Ama çıkmıyor. Çıkmıyor oğlu çıkmıyor. Yani Tanzanya'dan anket şirketine yaptırıyorlar çıkmıyor. Uganda'dan anket şirketine yaptırıyorlar çıkmıyor. Hangi araştırma şirketi yaparsa yapsın saydığım üç dört kişi önde buluyor.
Peki tamam, sizin bu yorumladığınız bu durum ortadayken ama Kılıçdaroğlu adaylıkta ısrarlı diyorsunuz.
İşte ben de onu tarif edeceğim.
Tamam.
Kemal Bey buna rağmen ısrarla adaylığında kararla yürüyünce yakın çevresi de evet aday ol deyince, çünkü şöyle bir inançları var. Bu ekonomik gidişle kim olsa kazanır. Kemal Bey'in en yakınındaki kişi bile biliyor Kemal Bey'in diğer dört kişiden daha az oy alacağını. Hatta kendi bile biliyor Kemal Bey. Sayın Kılıçdaroğlu. Ama ona rağmen kendi aday olmak istiyor. Çünkü kendisi aday olmadığı an bu sefer gökler bile artık bırak derler. Bu pozisyon hasıl olduğu için aday olmak istiyor. Sıkıntı şuradan başlıyor ve şuradan doğuyor. İyi Parti. Kilit Parti denilen H D P ama aslında kilit parti İyi Parti. İyi Parti de net bir tavır koyuyor. O da diyor ki hayır diyor, kim yüksek oy alacaksa, muhalefete kim seçim kazandıracaksa onu yapalım diyor. Sayın Kılıçdaroğlu da ısrarla şunu masaya yatırıyor. Vallahi diyor, şartımı kabul etmezseniz ben C H P'nin adayı olarak çıkarım. Sizden de fazla oy alırım. Finale ben kalırım.
Finalde iki kişi bir daha yarışırız. E bu ekonomik koşullarda bir ihtimal alırım belki. Düşüncesi bu. Dolayısıyla bu saç saça baş başa meselesi mesela
Peki Cumhurbaşkanı Erdoğan niye C H P içinde saç saça baş başa, yakında zaptiyelik, adliyelik olurlarsa şaşırmayın dedi?
hmm,
Acaba kimi ister karşısında aday olarak diye e, soracağım. E, Akşener'in açıklamasını da ekleyeyim müsaadenizle. Çok merak ediyorlar da e, Cumhurbaşkanı'nın açıklaması soruluyor kendisine. Çok merak ediyorlar da kendisinin de adaylığı belli değil. Ben onun ağzından duymadım aday mıdır değil midir? Bizim adayımız Millet İttifakı'nın adayı on üçüncü Cumhurbaşkanı olacak diyor. Yani size göre Cumhurbaşkanı kimi ister karşısında ve ona göre bir e, sta- strateji, siyaset izleyecek mi?
iki tipoloji ister. Birisi hiç tanınmamış, bilinmemiş, toplumun yüzde birinin tanıdığı yeni bir isim koysunlar ister. Ekmeleddin İhsanoğlu olayında olduğu gibi. Yani Sayın İhsanoğlu'nun şahsıyla ilgili değil bu dediğim, tenzih ederim. Ee, ama tanınmıyordu. Toplum tanımıyordu. Tanınma oranı yüzde birdi aday olduğunda. Akademik çevreler tanırdı kendisini. Ya onun gibi bir yüzde bir tanınan bir yeni bir aday çıksın ister ya da Kemal Kılıçdaroğlu çıksın ister. Bu iki kişiden birini ister. Hatta bu sebeple açıkçası, bunu da burada ilk defa söyleyeceğim bir eleştiri olarak. Ee, muhalefeti eleştiren ve iktidara yakın bazı yorumcu ve gazeteci arkadaşlarımız, hepsi değil.
Peki.
Bazıları muhtemelen bu sebepten olsa gerek Sayın Kılıçdaroğlu ile ilgili çok enteresan güzellemeler yapıyorlar. Dikkatinizi çekerim. Herkesin dikkatini çekerim. Dönüyorlar, diyorlar ki efendim haksızlık ediyoruz Kılıçdaroğlu'na. Aslında başarılı. Niye? E, son yerel seçimde üç büyük ili aldı, doğru adayları seçti falan. Ya bir liderin görevi doğru adayları seçmek değildir ki. Kendisi aday olup kazanmaktır. Doğru adayı e, benim oturduğum sitede seçecek otuz dört kişi tanıyorum ben yani. Yani sokaktan da yüz kişi çevirin, onlar da doğru isimleri seçebilirler. E siz on bir defa seçime girip on birinde de çift misli fark yemişsiniz. Sonuç gerçek bu, rakam bu. Hani Muharrem İnce diyordu ya, çıkmışsın yenilmişsin, çıkmışsın, e gerçek, doğru. Şimdi hal bu olunca
Hayır, niye övüyorlar anlamadım Kılıçdaroğlu'nu peki. Muhalif.
Kılıçdaroğlu'nun adaylığını güçlendirmek, ihtimalini güçlendirmek için bir, böyle bir strateji görüyorsunuz anladığım kadarıyla.
e adaylığını istiyorlar. Muhtemel ki kendilerine rica edilmiş ki Kılıçdaroğlu'nu aman sabote etmeyin.
Ama Kılıçdaroğlu'nun etrafında da var onu övenler.
Ya var. O başka bir sebeple.
He.
Ama bir AK Parti'ye yakın bir gazetecinin ya da yorumcunun çıkıp da valla Sayın Kılıçdaroğlu'nun da hakkını yemeyelim. Onun da başarıları var. Bak son yerel seçim.
Var mı öylesi ya? Kim? Kılıçdaroğlu'nu öven var mı gerçekten?
Ya isim vermeyeyim. Var arkadaşlar, var.
İlk defa duyduk ya.
Efendim?
Nerede okudun? Nerede gördün?
Çok iddialı var diyor Hakan.
Okumadım, dinledim.
Hayır, nerede? Kim söylüyor?
Oturumlarda bulundum kaç defa.
AK Parti'ye yakınlığıyla bilinen.
Abi yapmayın Allah aşkına, neyse.
Ha, bil, ya ne bilmediğimiz bir şeyi de öğrenmek.
Yok, ben de ben de duyduğum için ben de duydum <laughs> aynı görüşmede.
Hah.
Ben de görüş.
Hadi duymuşsundur.
Hatta şöyle şöyle söyleniyor. E tabii ki diyor. Büyük en büyük hayır e, Millet İttifakı'nın en büyük partisi olarak zaten yasal hakkıdır diyor.
Ha, isim söylemekte ne beis var onu anlamıyorum.
En en
Ama
Tabii en en şeyi, en az söyleyeni bile.
en az söyleyeni bunu söylüyor.
Yani
Bazıları da çok övüyor. Çok başarılı oldu diyorlar falan. Şimdi bunu bir tarafa koy, bunu bir tarafa koyalım. Siz dediniz ki kimi ister? Doğal olarak Sayın Kılıçdaroğlu'nu ister. Ne sebeple ister diyeceksiniz. Hangi birinden başlayayım diyeyim? yüz elli sebebi var. yüz elli sebepten ister. Hani iki sebepten değil.
yüzde ellisi.
Ya yüz elliyi atıyorum, on dört sebepten ister. Havada karada mağlup edeceği diyelim.
E, çok özür dilerim. E, Abdülkadir Selvi'nin, belki siz bunu da yorumlarken eklersiniz. E, şöyle bir ifadesi var. Hürriyet Gazetesi yazarı Sayın Selvi e, köşesinde diyor ki Erdoğan Kılıçdaroğlu'nu hedef alarak ona destek veriyor. Doğal rakibi haline getiriyor. Belli ki Erdoğan iki bin yirmi üçte Kılıçdaroğlu'yla yarışmak istiyor. Kılıçdaroğlu da bu kadar meydan okunduktan sonra herhalde kaçmaz diyor.
Evet, yani bu, bu analiz de doğru. Onun için direkt ona hitap ediyor zaten. Yoksa normalde siz Cumhurbaşkanı'nın Kemal Kılıçdaroğlu'yla herhangi bir konudaki konuşmalarında ya müstehsidir ya dalga geçer. Hani böyle bağırıp çağırıp kızarak söylemez. Ama şimdi birkaç aydır hani böyle muhatap alıp ciddi çıkışlar yapıyor ki yani rakibim falan gibi gösteriyor, lanse ediyor. Bir stratejidir. Saygı duyarım yani. Akıllı stratejiler bunlar. Şimdi dolayısıyla burada şöyle bir durum var.
Yani bu da güçlendirir diyorsunuz o zaman Kılıçdaroğlu'nun adaylık yolculuğunu.
Ya Kılıçdaroğlu'nun kozu şu. Muhaliflere diyecek ki beni istemiyorsanız ben C H P'nin adayı olurum diyecek tek başıma. Siz de ne yapıyorsanız yapın der. Ama orada da kaos çıkabilir. Tutup öyle bir ittifak kurabilirler ki mesela İYİ Parti, Saadet, e, C H P'ye bu kadar yakın durmasına rağmen Demokrat Parti, ne bileyim bir buçukluk D S P. Tabii kimse farkında değil, bir buçuk puan oyları var D S P'nin. Son yerel seçimden bahsediyorum. Açın bakın. Böyle bir sürü parti var. sıfır beş, bir, iki. Kaldı ki demin söyledim. Muharrem İnce ve Mustafa Sarıgül faktörleri var. Şimdi öyle bir koalisyon kurulur ki bu saydığım isimlerden birisi bir çıksın Kılıçdaroğlu'nu geçer. Geçebilir bak, geçer diye iddialı bir laf. Ama geçebilir.
İhtimal vardır diyorsunuz.
En azından İYİ Parti'nin on beş puanı ben buradayım dedi mi ne olacak?
Hadi Kemal Bey H D P oy verdi. Silme oy verse dokuz puan eder. C H P'nin yirmi beş puanı Kemal Bey'in karşısında ya bu daha, daha rahat, daha e, başarılı olur e, Cumhurbaşkanı Erdoğan karşısında dediği an C H P'nin yirmi beş puanının yirmi puanı zaten genel başkan olarak Kemal Kılıçdaroğlu'nu tasvip etmiyor. Anketlerle sabit. Çünkü C H P seçmenine soruyorsunuz, kimi Cumhurbaşkanı görmek istersiniz? Beşte biri Kılıçdaroğlu diyor. Beşte biri Kılıçdaroğlu diyor. Beşte biri Kılıçdaroğlu diyor. Gerçek. Beşte dördü başka isimleri söylüyor. Şimdi mesela Bolu Belediye Başkanı bir çıkış yaptı. Ben size sivri bir örnek vereyim veya marjinal bir örnek vereyim. Enteresan bir örnek daha doğrusu. Ya ne olur falan diye baktı herkes. Geçen bazı anketlerde gördüm. Benim de mevzi yani il ve ilçe bazında yaptığım şeylerde iki iki buçuk çıkmaya başladı. Son rakamı bilmiyorum. Ya Kılıçdaroğlu dört buçuk. Bolu Belediye Başkanı bir çıkış yapıyor. O bile Kılıçdaroğlu'nu yakalıyor. Toplum nezdinde Kılıçdaroğlu'nun karşılığı yok. Bak kral çıplak diyorum. Yani bunu söyleyince bana diyorlar ki senin bu adama bir garezin mi var? Herkes kendi aklını kullansın. Bu adamın garezi olduğu için mi bunları söylüyor? Yoksa söyledikleri matematik, fizik, sosyoloji, bilim mi, gerçek mi? Basitçe düşünsün herkes.
Peki.
Dolayısıyla kargaşa şurada. Ekrem İmamoğlu, İmamoğlu da boş durmayacak. Çünkü şunun farkında. Kemal Kılıçdaroğlu partide kim sivrilse, toplumdan kim oy alabilecek olsa hemen dismount ediyor. Yani yok ediyor. Hem de algı yaratarak. Yok gece konuşmadı, yok içkiliydi, bilmem ne. Kendi demese de o algıyı yarattırıyor. üç dört tane örnek verebilirim buna insan olarak. Tamam mı? Şimdi Ekrem İmamoğlu şunu fark etmemesi için mümkün değil. Bir lider olarak adı öne çıktı ya. E şimdi Kemal Kılıçdaroğlu bilmiyor mu bu seçimler bittikten sonra C H P'de bazı insanlar ya Sayın Kılıçdaroğlu yapma etme bak on bir yıldır on bir ağır yenilgi. Bak bir yerel seçimde iki tane doğru aday gösterdin diye Allah aşkına başarılıyım falan deyip durma. Yahu bırak şu adam içtiyse iki tane peş peşe seçim kazanmış falan derler. Kemal Bey bunu görmüyor mu? Peki Ekrem Bey bunu görmüyor mu? Ekrem Bey de şunun farkında. Direkt tasfiye listesindedir. Direkt. Hatta yerel seçimde. Bakın Cumhurbaşkanı adayı yapmasın Ekrem İmamoğlu'nu.
Peki.
Belediye seçimlerinde de İstanbul adayı yapmaz. Yapmaz.
Peki. Şimdi tamamlayalım. Vaktimiz daraldı.
Tamamlayayım o zaman, müsaade edin.
Evet. Buyurun.
Kargaşa bu.
Bu saydıklarım sadece iceberg'in bir de görünen kısmı, bir de görünmeyen kısmını düşünün. Düşünebiliyor musunuz? Kemal Bey belediye başkanlarımız aday olmayacak diye bir açıklama yapıyor. Ertesi gün Sayın Kılıçdaroğlu böyle bir açıklama yapıyor. Sayın İmamoğlu ertesi gün bir video yayınlıyor. Aa, ne tesadüfe bakın. İstanbul aynı zamanda kedilerin de başkentidir. Ve bir kedi videosu konuyor. Kedi yürüyen merdivene ters binip bocalayan, bir türlü çıkmaya çalışan, çıkamayan, şaşıran bir kedi. Birisi kediyi alıyor, öbür tarafa koyuyor eliyle. Kurtarıyor kediyi. E ne alakası var diyeceksiniz. Kemal Bey üç dört yıl önce bir yürüyen merdivene ters bindi. Arkadaşlar ne oluyor, dur geri git falan filan. Meşhur oldu bu. Espri konusu oldu. Yürüyen merdivene ters binen adam diye. Ha yanlışlıkla binmiştir, saygı duyarım bunlar. Ama o kedi videosu onun orada. Siz kedi başkenti diye kedileri İstanbul'u kedileri överken yürüyen merdivene ters binen bir kediyi mi koyarsınız oraya? Neyi koyarsınız?
Peki.
Bir kedi resmi koyarsınız. Şimdi bütün bu küçük detay gibi gözüken şeyler aslında meydan okumanın ciddi boyutta olduğunu gösteriyor. Yani üstü kapalı olarak Sayın Kılıçdaroğlu'na Sayın İmamoğlu diyor ki, ha senin niyetini anladım. Toplum senden fazla beni tercih ettiği için, ki ediyor anketlerle de sabit, sabit. Bütün anketlerle sabit. Hani öyle on tane şirketin anketiyle değil.
Peki.
Tamam mı? Alpha Centauri yıldızındaki anketçi de öyle. Andromeda galaksisindeki anketçi de öyle.
Uzaya taştık.
Bütün anketçilerle Andromeda iki buçuk milyon ışık yılı uzaklıkta.
Ne yapsın? Adam anlatmaya çalışıyor.
Ya şimdi, e şimdi gerçek buysa, Kemal de bunu, Bey de bunu görüyorsa, kimin adı yükseldiyse tasfiye etti.
Bayağı evet. Açıldık bayağı.
Muharrem İnce otuz bir aldı ilk defa Türkiye genelinde ve tek başına C H P olarak, İYİ Parti yok, H D P desteği yok.
Tamam.
otuz bir almış adamı neredeyse şey ettiler. Yani aa vay oo, kötü oo,
Bu arada destek de vermediler.
Allah Allah.
Peki.
Şey, sarayın adamı diye.
Tamamlayalım.
Sarayın adamı saraya gitti bilmem ne. Şimdi hikayeler, masallar uyduruldu hakkında. Dolayısıyla Ekrem İmamoğlu bunları görmüyor mu? Kendisinin de o listeye alındığını görmüyor mu?
Yani Ekrem İmamoğlu öyle kenara çekilecek değil diyorsunuz.
Ama son olarak bir şey söyleyeyim. Ha yeri gelir Ekrem İmamoğlu Büyük İskender'in sloganını uygulayabilir.
Tamam, peki.
Talih cesurların yanındadır arkadaş deyip hareket edebilir. Dikkatini çekerim. Ama son bir şey söyleyeyim. Kemal Kılıçdaroğlu'nun bu kaostan tek çıkış şansı var.
Bir cümleyle.
Yani kaos dediğim şu. Kemal Bey için seçimi kazanmak önemli ama yüz kilo üzerinden otuz kilo önemli. Ama genel başkan kalmak yüz kilo üzerinden yüz kilo önemli. Onu feda edemez.
Peki son cümle lütfen.
Peki son cümle olsun.
Benim hakkımı alabilir. Çok güzel anlatıyor. Ben de çok e, iyi dinliyorum. Vallahi benim
Çok
Hangi galak
hakkımı benim hakkımı kullanabilirsin
teşekkür ederim.
hangi
abi.
Hatta ben de
galaksiydi o?
Yani çok az kaldı süremiz.
diyecektim ki bence dinleyen arkadaşlarımız da memnun. Başak Hanım niye kesiyorsunuz diyecek.
Ben ben hakkımı veriyorum vallahi abi. Çok güzel anlatıyorsun.
Yok yok estağfurullah, bitiriyorum.
Hangi hangi galaksiden bahsetmişti ilk defa duydum.
Andromeda.
Andromeda iki buçuk milyon ışık yılı uzaklıkta.
Andromeda.
En yakını da o bize bu arada. Neyse Başak Hanım ee, son olarak şunu söyleyeyim. Kılıçdaroğlu'nun bir tek çıkışı var. Öyle bir ismi aday gösterir ki hem ekonomi konuşur anlatır, hem C H P Genel Başkanı olma şansı yoktur, hem de seçimi kazanma şansı vardır. Kimse de Kılıçdaroğlu'nu suçlayamaz. Gene doğru adamı aday gösterdim abi, ben yerimde kalırım der. Ve o kişi de ona koltuğundan indirmez. Yani sen kalk C H P Genel Başkanı da bana bırak demez. O kişi iki tane ihtimal var. Birisi İlhan Kesici, birisi Abdüllatif Şener. İkisi de çünkü C H P Genel Başkanı, yani Kılıçdaroğlu onları aday gösterdiği an, ki çünkü tek seçici, Kemal Bey bir numaralı seçici, iki boş, üç boş, yüz on üç boş, beş yüz on üç boş, tek başına seçecek Kılıçdaroğlu adayı.
Bir tanesi için evet ama ikincisi için bir şey diyemeyeceğim ya.
Peki bu da bambaşka bir formül, tartışılır bu formülde ama şimdi vaktimiz yok.
Hayır bir dakika, ben doğru aday yanlış adayı konuşmadım.
Birisi, birisi için doğru aday olabilir diyor.
Peki.
Onun için kurtuluş dedim.
Peki.